Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili Başak Burçları'nın kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili Başaklar, şu şekilde göstermek istiyorum size. Evet sevgili arkadaşlarım, şöyle. Evet. Evet sevgili dostlarım, burada ilk gördüğüm böyle yüreğiniz bir şeye kabarmış, bir heyecan yapmışsınız bu dipte ama sizi bir şey üzmüş de olabilir, sıkmış, bunaltmış olabilir, böyle patlayacak noktaya gelmiş olabilirsiniz ama hala bugünlere sirayet eden, sanki o günlerden kalan bazı olaylar var gibi yüreğiniz böyle bir kabarmış. Evet, burada da ani bir yolculuğunuz olabilir. Bir yerden bir yere, yani nasıl söyleyeyim, hiç aklınızda olmayan, kafanızda olmayan, hadi kalk gidelim ya da bir telefonla ani bir yolculuk başlangıcı olabilir. Burada çünkü bir tel var, bir otobüs ve bir yolculuk gözüküyor arkadaşlar. İnşallah güzel yolculuklarınız olsun sevgili dostlarım. Yani iyi yere, güzel yere, böyle kötü anlamda olsun istemem hiçbir zaman. Evet dostlarım, burada şöyle söyleyeyim, üstte böyle küçük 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 laflar duruyor. Sanki böyle bir bu küçük laflar, hani bir değil, iki değil, üç değil, hani birini duymuşsun, ikisini duymuşsun, üçünü duymuşsun, hani sus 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 nereye kadar. Sanki böyle bu küçük lafları duyuyorsun ve müdahale ediyorsun. Yani arkandan böyle konuşulanlara ben bunu hak etmedim, ben size emek verdim, ben size iyi niyet sergiledim ama sizler benim bu iyi niyetimi görmüyorsunuz, iyi niyetimi suistimal ediyorsunuz diyerekten böyle karşılarına bir çıkacaksın o insanların diyebilirim. Evet dostlarım, burada da bir iki kişi karşılıklı tokalaşıyor. Sanki burada bir anlaşma, bir sözleşme, bir barışma. Anladınız mı? E, çünkü tokalaşma bunu söyler bana. Çünkü hmm, uzun süredir belki kırgın olduğun, küs olduğun birisini affetme, konuşma, barışma bu şekilde olabilir sevgili arkadaşlarım. Yani e, belki bilemiyorum ama bir araya gelme gibi de olabilir sevgili dostlarım. Hani böyle bir şekilde de olabilir. Evet sevgili arkadaşlarım, bir şeyi kendine çok büyük görev edinmişsin. Böyle sırtına omuzlamışsın. Nasıl böyle bir sepeti omzuna almışsın. Yani sanki sen yapmazsan kimse yapamayacak gibi. E, anladın mı? Ama sorumluluklar sanki böyle senin belini ikiye bükmüş. Artık bazı şeyleri yapmak istemiyorsun ama sanki yapışmış bu senin üstüne. Yani o halleder, o yapar. Hani her işi düşen sanki seni arıyor gibi diyebilirim. O halleder, o yapar gibi. Çünkü sepet bana bunu söyler. Yüklerin altında ezildiğini.
Kendi hayatını yaşayamadığını, sürekli ya kardeşler ya kuzenler ya anne ya baba ya evlatlar, anladın mı? Yani bir bırakmıyorlar, seni sana bırakmıyorlar. Bu yükün altında ezilmeyi ben bu şekilde görürüm. Yani hiç fark etmez kadın ya da erkek, genel bakıyorum. Büyük bir sorumluluk altına giriyorsun ama artık bıkmışsın. Bunda e, bir yoluna haline bir hayır demeyi bilmen gerekiyor. Evet, böyle diyebilirim. Yani bir hayır demeyi bilmen gerekiyor. Evet dostlarım, eskilerden, eski arkadaşlardan, çünkü arkada kalmış, bilmiyorum, eski sevgili, eski arkadaş, eski eş, eski komşu, eskilerden kalma bir şeyden e, bir haber gelecek. Bu haber üstüne böyle biraz etkilenebilirsin. Çünkü başını tutuyorsun. Sanki aldığın bu haberle üzülebilirsin, sevinebilirsin, bilemiyorum ama etkilendiğin bir haber olacak. Sanki böyle geçmişten bir haber gelecek gibi diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Geçmişten bir haber. Evet, burada da şöyle söyleyeyim size, bakın elinizde bir terazi var. Bir şeyi dengelemeye, enine boyuna ölçüp biçip tartmaya çalışıyorsunuz. Yani bu benim için iyi mi olur, kötü mü olur? Yani enine boyuna düşündüğüm bir şey var ama burada üstte gördüğüm işaretler, bunu dengelerken bir hırsa kapılabilirsin. Yani maddi hırsa, bilemiyorum manevi hırsa, hırsınla hareket etme. Zaten enine boyuna düşündüğün teraziye koyup tarttığın bir olay. Yani hırsına, öfkene yenilerek hmm, haklıyken haksız konuma geçme. İyice zaten e, tartıyorsun sen bu işi ama hırsın seni burada yanıltabilir. Buna dikkat etmeni istiyorum. Evet dostlarım, aile içinde böyle bir küslük, bir tartışma gibi bir şey var. Yani böyle ikili ilişkilerde olabilir. Çünkü üstte kalp kırgın, bir şeye kırılmışsınız. Yani burada ikili ilişkilerde sanki böyle yolunda gitmeyen bir şey var, bir dağılma var gibi. Çünkü üstünde kara bulutlar görüyorum. Ee, bilmiyorum bir küslük mü var yoksa bir önemsememezlik mi var karşı tarafla ilgili ya da hanenin içinden mi çıktı gitti? Yani ne yaptığını ne ettiğini merak ediyorsun, böyle de olabilir. Çünkü burada hane içinde olan bir kırgınlık uzamış gibi. Hane dışına çıkılmış gibi. Yani üstteki kara bulutlar bana bunu söylüyor. Onunla ilgili böyle düşünceleriniz biraz karamsar olmaya başlamış. Çünkü onu hak etmediğinizi düşünüyorsunuz. Onun için karamsar olmaya başlamış duygular, düşünceler. Evet dostlarım, bakın burada bir deve var. Deve maldır, mülktür. Sanki böyle ama e, devenin böyle baş tarafı daha belirgin e, ama arka ayakları biraz daha kısa. Yani bu bana şunu söylersen e, bayağı bir süredir böyle bir maddi sıkıntı, bir şeyler yerine oturamama, borç, harç, böyle bir şeylerin arasında kalmışsındır. E, ama artık e, maddiyat anlamında devenin başındasın. Yani bu maddi anlamdaki sıkıntıların artık İnşallah e, hayırlısıyla bitecek diyebilirim sevgili dostlarım. Yani burada inşallah güzel şeyler olacak. Evet, burada da bir evlat. Yani bir e, Evlat belki bekarsın ama kardeşini evlat gibi görürsün. Yeğenini, kuzenini evlat gibi görürsün. Bir evladın bir sorunuyla uğraşacaksın. Bir şeyler olacak. Bilemiyorum ama peşini bırakmıyorsun. Hani onun iyi olmasını istiyorsun. Yani hiç kimseye göstermediğin toleransı ona gösteriyor gibisin. Yani alçak gönüllü davranıyorsun, iyi niyetli davranıyorsun. Burada bir evlatla uğraşılacak. Evlat gibi gördüğün birisinin sorunlarını çözeceksin diyebilirim. İnşallah hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım, şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet şöyle. Evet sevgili dostlarım, bakın burada güzel bir Yunus'unuz var. Yunus kısmettir, berekettir. Hane içinde bolluk, bereket. Uzun süre olan, çünkü burada böyle sıkıntılar var. Sanki bir şey olmamış, bir şeyi kurtaramamışsınız. Yani bilmiyorum, borç, harç, bir sıkıntı. Ama artık hane içinde Yunus berekettir. Yani bereketli bir döneme geçeceksiniz. Bir de uzun bir yolculuğunuz var. Yani burada bir kişiyle konuştuktan sonra uzun bir yolculuk olacak. Ama daha önce de çıktı yolculuk ama bu böyle bayağı bir uzun. Hani yurt dışına mı çalışmak istiyorsun yoksa şehir dışına mı çıkıp gitmek istiyorsun, çalışma olabilir. E, bilemiyorum, bir işini halletmek için olabilir, okumak için olabilir, tayin için olabilir, atama için olabilir ama uzun bir yolculuğun başlayacak. Yani burada inşallah ferah, güzel, uzun yolculukların olacak. Dostlarım burada şöyle söyleyeyim size, bakın. üç dört kişi bir araya gelmişler, bir plan, bir konuşma yapılıyor. Yani böyle e, ama siz bu tarafta tek duruyorsunuz. Peki onların planlarına karışmak istemiyorsunuz ama burada ya da böyle bir arkadaş iç çevresi böyle hani ikiye bölünmüşlük, ayrış, ayrılma, ayrıştırma gibi bir şey olabilir. Ama siz kenarda duruyorsunuz. Onların içine pek karışmak istemiyorsunuz. Bilmiyorum, belki de akraba işleri olabilir. Ee, burada düğün, dernek, bir nişana, düğüne, derneğe gidebilirsiniz ya da sizin hayatınızda böyle bir şey olabilir. Çünkü burada bir taç var. Ama böyle düğün takı olur ya, altından geçerler böyle, tak mı diyorlar, taç mı diyorlar, işte böyle tüllü müllü böyle. Ee, bir dediğim gibi bir düğündü, nişandı, böyle bir şeyin içinde olabilirsiniz ya da bu sizin içindir, bilemiyorum ama böyle bir hanenin içinde ya da böyle bir toplantının içinde olacaksınız. Evet dostlarım, iki ayrı yerde para var, iki ayrı kapın açık, uzun süredir yoluna girmemiş işlerin yoluna girecek, maddiyatla da ilgili, maneviyatla da ilgili yolun açık. Burada da kırgın bir kalp var, hala gözlüyor, hala haber bekliyor. Arkasını dönmüş bir insandan haber bekliyor. Ha, şimdi merak ediyorsunuz, o gelecek mi? Bayağı bir yaklaşmış, biraz süresi var ama bu yakında kendini gösterir. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.